Ben iyiyim Şinasi, sen nasılsın? Abim geldi mi?
Bu deli kim lan? Ne yapıyor böyle?
Abi tiner çekiyor galiba.
Yok abi yok. O benim arkadaşım Şinasi. Beni bekliyordu yazık. Gelmişken onu da göreyim dedim. Ne yapıyorsun lan Şinasi?
Hiç. Seni bu saçları mendil... Bu adamlar kim? Araba. Geldin mi sen?
E bak bakayım geldim mi? Oğlum niye manyak manyak konuşuyorsun? Bir sarılsana kardeşine. Gel lan.
Nerede kaldın lan sen? Hayırsız! Eğil bakayım. Eğil bakayım, eğil. Fasulye suyu. Oğlum, nereye kayboldun? Nerede benim param lan? Bunlar da kim?
Ne bileyim ben kim?
Lan ne iş çeviriyorsunuz sizler? Üst baş bir şeyler bir değişik. Çabuk bana şöyle söyle anlat.
Abi! Çok özledik ya.
Oğlum cevap ver bana çabuk. Ne iş karıştırıyorsunuz lan siz?
Baba, müsaadenle her şeyi anlatacağım. Hele şöyle bir oturalım mı? Hadi.
Nasıl her şey lan?
Beyler, benim ortaklarım baba. Şirketimizin CEO'su Memduh Bey. Şoförümüz Anıl Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çiftlikten geliyoruz baba. Hiç vaktimiz yok. Yapılacak çok iş var.
Çiftlik ne tarafta?
Çiftlik. Polonezköy tarafında. Acayip güzel bir yer. Deve kuşlarını görsen nasıl yumurtluyorlar aklın durur.
Öyle mi?
Evet tabii Himmet Bey. 3 aya kadar zenginsiniz.
Ne 3-5 ayı. 2-3 haftaya olayımız tamamdır baba.
Kardeşim, bir konuşabilir miyiz lütfen?
Ne var lan Şinasi?
Kardeşim lütfen.
Ne oluyor lan?
Kalk lan bir konuşacağız, kalk.
Beyler müsaadenizle baba. Ne var lan?
Kardeşim tebrik ederim, çiftliği kurmuşsun. Ulan tapu hani sahteydi? Ne gerek vardı? Ben baştan çekilirdim o zaman söyleseydin.
Sen ne anladın da ne konuşuyorsun oğlum?
Ben anlayacağımı anladım. Ben anladım kardeşim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Para yokken Şinasi gel. Parayı bulunca Toraman şoför. Oh ne güzel be. Sen nasıl çocukluk arkadaşısın be? He? Yazıklar olsun, senin kalıbına tüküreyim ben be.
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum diyeceğimi diyorum işte. Kurmuşsun çiftliği. Ben yokken kur tabii. Beni çıkar, saf dışı et, çiftliği kur. Az önce kendi ağzınla söyledin masada.
Saçmalama Şinasi, yok öyle bir şey.
Tamam ulan. Sakince soruyorum, bana mantıklı bir açıklama yap. Dinliyorum. Sakince dinliyorum.
Bak Şinasi, işler karma karışık. Bu adamlar beni zorla baba yaptılar.
<laughs> Babam yaptı. Zorla. Ulan elin oğlu 9 ay 10 günde baba olamıyor. Sen nasıl 2 günde baba oldun? Senden deve kuşu babası bile olmaz be.
Kes lan kes. Deve kuşu meve kuşu yok. Çiftlik miflik de yok. Yok öyle bir şey.
Ulan nasıl yok? Allah Allah, kulağımla duydum ya. Siyonuz beyefendi az önce dedi ya, çiftliği kurduk zengin olacağız falan filan diye.
Çiftlik miflik yok. Bu adamlar tehlikeli adamlar.
Ne tehlikeli ya?
Ben mafya babası oldum.
Mafya babası oldum. Ya bir konuşsana, nereden müracaat ediliyorsa ben de kağıt alıp başvurayım, mafya babası olayım ya.
Ne diyorsun oğlum sen? Her şeyi anlatacağım diyorum sana. İşler karma karışık diyorum ama görüyorsun şimdi vakit yok.
Kıvır. Kıvır, hemen kıvır. Çocukluğundan beri aynısın. Gözler hemen açılıyor böyle 180 derece dönüyorsun. Yazıklar olsun be. Ben anlayacağımı anladım, tamam.
Senin anlayışın kim Şinasi? Ulan ben başım dertte diyorum, sen ne diyorsun be?
Lan Bahtiyar! 2 dakika dediniz amma da uzattın. Gel çabuk.
Şinasi'nin 2 dakikasını bilmiyor musun baba ya?
Biz yumurtaları satmaya başladık bile. Günde 50, hadi bilemedin 40 yumurta. Çok az işimiz kaldı.
En kısa zamanda çiftliği ziyarete geleceğim. Gerçi Memduh Bey müsait değiliz dedi ama ben görmeden inanmam bilirsin.
Tabii baba, tabii ama şimdi müsaadeni rica edelim. Çünkü acayip çok işimiz var, hemen gitmemiz lazım bizim.
Yahu ateş almaya mı geldiniz oğlum? Bu ne acele?
Evet abi ya, daha yeni geldiniz.
Gitmemiz lazım. Bizim işte dakika önemli.
Harbi ya, sevkiyata geç kalacağız. Aytekin abi dakik adamdır. Saniye affetmez.
Ne sevkiyatı?
Şey sevkiyatı, yani deve kuşu sevkiyatı. Aytekin diye bir alıcı var da ondan bahsediyor.
Aytekin. Alıyor.
İyi bari gelmişken şu sözlüğünü de ziyaret et oğlum. Merak ediyor kızcağız.
Ne sözlüsü baba ya?
Ay! Bir haftada unuttum hemen sözlüğün olduğunu. Bak kırarım kafanı, beni sinirlendirme.
E baba sen sözlüsün diyorsun diye.
Ay! Lan Vildan da diyor.
Ben demiyorum ama.
Bana bak Bahtiyar. Ben yaşadığım sürece bu eve Vildan'dan gayrı gelin giremez. İstemiyorum o kadar.
Müsaadenizle.
Müsaade sizin. Ana! Bu ne lan?
Silah bu. Bu silah baba. Bilmiyor musun? Silah bu. Tabii şimdi biz büyük paralarla iş çevirdiğimiz için ne oluyor? Hırlısı var, hırsızı var. Yani bunu taşımamız gerekiyor. Merak etme, ruhsatlı.
Lan tut başka tarafa oğlum.
E tabii. <laughs> Böyle büyük işler yapan herkes silah taşır Himmet Bey.
Bizim işler silahsız olmaz.
Bahtiyar! Bu silah taşıyacak kadar tehlikeliyse oğlum hemen çiftliği sat. Evine dön, evine yavrum.
Yok baba yok, merak etme. Tedbir amaçlı sadece. Ver elini öpeyim baba. Hadi eyvallah.
Ben uğurlayayım da geleyim baba.
Abi ya akşamları gelsen bari. Çiftlikte mi kalıyorsun?
He Nurhan, çiftlikte kalıyorum.
Abi beni ne zaman götüreceksin?
Niye Nurhan? Kuluçkaya mı yatacaksın? Ya dur bakalım bir kuralım etraflıca dört başı mamur. Sonra hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.